Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Palworld'un birinci bölümüyle karşınızdayım. Bu oyunu bileniniz vardır umarım. Tabii ki de biz ne yapacağız? Şu, bir dakika. Neyse tamam. Tabii ki de ilk başta hemen dünya oluşturma ekranıyla karşılaştık. Ben bu oyunu birazcık oynadım. Biliyorum. Çaktırmayın, gizli, gizli bilgi. Ama eğlenirsiniz. Her bölüm yeni bir şey yapacağım illa ki. Şimdi ilk başta burada değiştireceğimiz şeyler var. E, zaman, zam, şimdi değiştireceğim ki gözünüzün önünde değiştirmiş olayım. Şöyle şunu da daytime speed'le seni şunu birazcık arttıralım. Seni de birazcık arttıralım. Hatta bu burada kalsın. Sen de burada kalsın. Sen birazcık daha hızlı ol. X P'yi şimdi beş kat yapacağım. beş kat yapacağım. Pal Capture rate'le oynamayacağım. Pal Appearance rate yapalım. Bir buçuk yapalım. Mesela. Tamam. Sonra bu, bunları arttırmayalım. Bunların hepsi birde kalsın. Başka başka ne, başka ne alabiliriz? Şunu bir maksimum yapalım. Bunu maksimum yapalım. Drop, drop item supply'ı Meteorite supply yaz. Metro, meteor değil. Ya tamam kalsın bunlar ya. Hatta bunu bir buçuk yapalım. Tamam. Şöyle yapalım. Hadi. Şimdi drop all items değil. Drop ah, no drops yapalım şimdi, hiç uğraşmayalım. Max number of bases. For each queue. beş yapalım sen. Hatta seni altı. Tamam ya dört kalsın şimdi. Number of queues. Maximum yirmi yapalım seni ya. yirmi iyidir. Başka ne ayarlayalım? Incubation. Other egg kalsın. Yaparsın. iki, iki değilmiş. Senin ne olduğunu bilmiyorum. Öylesine sadece bir yapalım. bir. Sonra Temperature Park supply'ı. Şunları da full. Bunları niye fullledim bilmiyorum. Hatta yapabiliriz.
Bunları niye, bunları niye böyle seçtim? Seçtim. Nadir yaptım dediğim gibi. Buralar böyle. Yani böyle yaptık. Auto save. Böyle yani. Şimdilik böyle bir yapalım. Ayrıca multiplayer değil. Böyle hemen başlayalım bakalım. üç dakikayı burada yedik ama büyük ihtimalle hiçbir şey yapmayacağım. Ne maalesef oğlum. Bizi güzel bir isim. İsim. Embriyonus. Embriyonus tabii ki de tabii ki de bu değil. Şimdi hangisini seçsem? Bu iyi. Bunu seçmek istiyorum. Bu iyidir bence. Yok tamam, bu değil. Kayıt var. Evet. Fire. Air. Bu iyi bence de.
Yeah.
Bu. Bunu anlamadım. Çünkü yok ama bu da artık yani oyuncu yazıyor. Bakalım. Olmuş değil mi ya? Olmuş ya. Yok. <laughs> Böyle bir şey yaptım. Gereksiz. Biraz bunu beşe çıkardım. Dört buçuk yaptım. Bunu da dokuz yaptım. Ve oyun başla. Başlıyorum. Oy. Büyük ihtimalle on beş, hala hala on beş dakikamız var. on beş dakika boyunca oynadık. Aa, on beş dakika boyunca oynayacağız yani. Bakın gözler parlıyor, görüyor musunuz?
A The, the towers are the key mi? The tree holds the... Ne? Ben bu oyunu çok oynadım dedim. Çok değişik bir şey. Albüm bu. Sesim geliyor mu? Ben ilk başta bir şey. Bak gördünüz mü? Direkt şurada şey var. Biraz oynadım çünkü bu oyunu biliyorum bu oyunu. Biraz işte. Something. Quality recovery mats. Tamam, burası burada değil. İyi bir yer. Şimdi gidelim. Paldeck. Görebileceğiniz üzere yüz yirmi altı tane var. Oyunu anlatmak gerekirse bu palları pal şey, şey diye bir şey var, orada gözüküyor zaten. Ben bakayım. On. Bir. Nasıl? İki level de atlıyoruz ya. Tabii. Birazcık cana basalım. altı yüz can yeterli. Bak bir şeyler kırıyorum, görüyor musun? Malzeme alalım. Aha ben zaten bak direkt spear'ları aldım. Bunu da beklemiyorum bu arada. Bak direkt dört tane, dört tane. Buradan gitmeyeceğim. Buradan buraya. Sonra da buradan buraya atlayacağım. Buradan gitti ama az. Buraya yapacağım evi. Klas yer bence. Hatta isterseniz aşağıya da yaparız. Sonrasında yer değişimini yapacağız zaten. Be Şimdilik şuraya küçük bir kurulma yapalım da. Şimdi sıradaki stamina bir te ilk başta bir canı bin yapalım. Sonra geriye ne istiyor? iki odun. Ay beş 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 taş istiyor. Ha. Dedim bunların hepsini sonra açacağız. Burayı şimdiden açıyorum ben.
Şunu da açıyorum. Sonrasında hepsini açacağız bunların. Dolayı şu an çok da şey yapmayalım. Hatırladığım bayağı bir şey var. Geldi lan. Ve ilk palımızı temleyelim bakalım. Öldürdüm, temlemedim. Balta yapalım o zaman. Değil mi? Bir, bir, bin cana çıkarana kadar şeyle uğraşacağım. Cana vereceğim. Bin candan sonra artık diğerlerine ağırlığa vermeye başlayacağım. Yani iki, iki düşündüğüm şeyler şu iki yüz stamina vereceğim. Vereceğim şuna. Yani umarım öyle bir şey yapabiliyorumdur. Mesela yine deneyeyim dur. Boşuna git. O zaman seni tem seni temleyemiyorum ki. O şimdi zaten bir tık para oldu, ek- ekmek oldu üç tane de, bu ne? Başta sandık açınca böyle ol- oluyor işte. Hasar da yemedik. Onları sonra sonra alacağım. Şu an değil. Ve aldım. Hop. Bu, bu ne lan? He doğru. Şimdi yapmamız gereken palbox yapmamız gerekiyor. Onun için odun istiyor.
Şöyle şunun ardında hemen yapalım. Craft'ta Pal Spear diyor da ben bunu daha öncesinde yaptım nedense. Aa. Arada bağırıyorum, evet, fark etmişsinizdir. Sen, sen oraya attık şimdilik. Sen ne istiyorsun? Taş istiyorsun. Taş bulması kolay. Bu taş değil ama. Bunda da Paldium veriyor bunlar da. Aman aman büyük bir ev, yap, ev, ev yapmak istemiyorum. Onun dolayı sadece şey yapacağım. Yani çok aman aman büyük ev, ev aman aman büyük bir ev yapmayacağım buraya. Sonrasında yeni taşındığımız yere daha büyüğünü yaparız zaten. De. Gel bakalım. Çık bakalım şuraya. Bakalım. V ile bir şeyler yapabiliyor muyuz? Yok. Bak o da level atladı, gördünüz mü? Şimdi gideceğim, birkaç pal daha yakalayacağım. Ya dur bakayım. Common Shield. Aç şunu. Bunu aç. Şunu aç. Şunu aç. Şunu aç. Buna da ihtiyacımız olacak. Sadece spear, spear kaldı. Spear açacağız. Şunları zaten ge-, şunları diğerlerine gerek yok. Bir de repair kit açarız sadece. Aleykümselam. Bir tane yapamıyoruz işte. Ş-, şundan lazım bir tane. Bu işini böyle geçirelim. Y-, ya bir sonraki bölümlerde de artık şey, şey hallederiz. Bu arada u-, uzun süredir video atamadığım için üzgünüm. Yani biliyorum, atasım gelmedi herhalde. Üşenmiş olabilirim birazcık. Ve bunu buraya koyalım bakalım. De bam.
Ve şunu da yap bakalım. Bölümleri yirmi dakikanın üzerine çıkarmamaya çalışacağım artık. Bundan dolayı ha- artık şu an sadece beş dakikamız kaldı. Ve giydi, evet. Yapacağınız üzere. Burada envanteri düzenlemeden önce şunları buraya stoklayacağım. Şu para, ekmek falan bunların hepsi burada kalsın sadece. Ha. Senin yatağın ne kadar yapıyoruz acaba? Yap bir tane şuraya yatak da. Ha dur, bir yay, yay yok falan yapalım da. Yay ne istiyor? Odun, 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 stone fib-, fiber yani leaf. Ne yapıyorsun lan? Bu sayede daha iyi bir durum, daha iyi sa- uzaktan saldırı yapabileceğiz. Ve bu bize daha iyi şey sağlar. on tane yap direkt, otuz tane yap. üç elli üç elli mi üretiyor? Aynen. Sen yap onları, ben gidip kalkan için malzeme toplayayım. Ne istiyormuş? Sen wood ve cloth istiyorsun. Senden, senden yaparım. Sen ne istiyorsun? Paldium istiyor, odun istiyor, stone istiyor, fiber istiyor. İstemediğinde şey yokmuş bu arada. Bak. Bak, key item denen bir şey var burada. Onu göreceksiniz sonra.
Ben gidip bir iki pal daha temim mi bunun yanına koymaya? Oğlum, a- yürürken level atlamazsın ya. Şimdi hatta dur, senin değil, bir başa bir seninle yükseltelim birazcık. Daha dur. Daha sonra şöyle yapacağız. Tam bunu aldık. Cattiva nerede? Heh, orada. Aa, Wandering Merchant. Seni de öldüreceğim. Şaka yapıyorum. Birazcık. Ne yapıyorsun lan sen? Nasıl atıyormuşsun? Göster bakayım. Vay diyelim. Kurşun mu? Evet doğru. Şu an hala şeyim yok. Yok. Cattiva'yı çıkar bakayım. Canı hızlıca hillenir zaten. Sen neredesin lan? Ben buradayım. Şimdi seninle şey yapacağız. Nasıl? Aa, taş eksik ya maşallah. Onca malzeme arasında taş eksik dedi ya bir de. Tamam, şu şeyleri yapayım. Şu görevleri bir halledelim. Ya ilk, ilk görevleri. Paraşüt de yapacağız zaten. Odun, odun vardır umarım. Nasıl, ne istiyorsun? Yap direkt şunda. Bir tane.
Şu diğer pal, pal capture görevlerinden sadece Lambal'ı yapacağım. Çünkü şimdi otuz tane ka-, capture'lamaya çalışsam uzun sürebilir. Sürebilir. Ama ben hızlandırırım orayı ya. Tamam, şu, şunların hepsini yapalım şimdilik. İlk başta ama pal, pal şeyine ihtiyacımız var. What the f- Güzelmiş. Şunların hepsini şuraya koy bunları. Ne ben ne diyeyim. Dur lan, her şeyi üretmeye koyacaktım, pardon. Ne kadar yapabiliyoruz? dört tane şimdilik. beş tane Lambal yakalamaya yeter bunlar. Bu arada kamera arkasında görev yok. Şu pal gö-, Lambal görevini yapayım, sonra video, videoyu kapatacağım. Bir daha da oynamayacağım sizinle. Sizinle geri, geri oynayana kadar. Hop.
Hatta dur bir tane senden yakalayayım. Şu mega mega küreyi kullanayım. Ver bak. Mega küreyi harcamışım lan zaten. Gel bakayım ha, sen sıkıştın buraya. Gel. Aferin diyeyim artık, ne diyeyim. yedi okum kaldı, onları da artık şey. Boza da boza ok atayım mı? Yapmayacağım öyle bir çılgınlık. Aha burada da teleport yeri var. Fakat bana lamba lazım mı? Hiç yok ki. Bizim şu an iki tane lambala ihtiyacımız var fakat burada yok. Neden yok la acaba? Şunu da açalım da. Geri, geri bizim evin oraya çıkalım. Aynen base'e çık. Bu kartanın zaten daha, daha küçük bir kısmı aç. Buraya illaki spawn olmuştur ya. Bakmak yeterli sadece. Şu benim üstümdeki lambaları da buraya at. O ölü mü? Ölü sanırım. Ay yok değilmiş. Hop. Gel Allah razı rızası için ya. Ve sonuncusuyla da bitti. Alfa Çillet dediği boss. Tamam. Şeyleri sonra yapacağız artık. O yüzden hemen burada K modu falan var mı? Hemen burada şöyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.